Görmesin ayrı, yarı benden alanları görmesin ayrı. Şeref, şeref, şeref.
Atakum sevdasıyla dolu, kırsal sevdasıyla dolu, köy ve kadırga sevdasıyla dolu, vatan millet aşkıyla dolu yiğitlerin doldurduğu bu meydan işte Özören Meydanı. Biz de sizlerin biraz önce halayda olduğu gibi el ele tutup dayanışma içerisinde bu festivali düzenliyoruz ve ikincisini yapıyoruz. Geçen seneden bu seneye olan farkları mutlaka görüyorsunuzdur. Hem fiziki mekanlarımızla hem de sahnelerimizle ve katılımcı sayısıyla çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bir sonraki yedi Eylül'de yapacağımız bu kadırga şenliklerinde çok daha fazla sürprizlerle karşınıza çıkacağız. Sevgili Atakumlular, birliğimizi ve beraberliğimizi bozmayacağız. Atakum sadece Atakumluların değil, Atakum Türkiye'den her yerinden, ülkenin her yerinden gelen insanların oluşturduğu bir güzide turizm ilçesi. İşte bu ilçeyi büyütmek için daha önce Temmuz ayının sonunda Elma Çukuru'nda yapmış olduğumuz festivalin ikincisi de olan, ikinci adımı olan ve kışa girerken son adımı saydığımız Özören Festivali de bunlardan biri. İnanın ki, inanın ki ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde bizden sonra bizlerin yerine gelecek olan gençlerimizin bu festivalleri daha da büyük bir katkıyla, daha da büyük bir coşkuyla kutlayacağınıza adınız gibi emin olun değerli Atakumlular.
Sevgili misafirler, hep beraber büyüteceğiz, hep beraber yürüyeceğiz ve zafere hep beraber ulaşacağız. Atakum'u Karadeniz'in incisi yapmaya bütün olumsuzluklara rağmen devam edeceğiz. Çünkü başımızda genç bir başkanımız ve inanın belki Türkiye'nin en iyi kadrolarıyla yönetilen bir belediye yönetimimiz var. Bunları ekonomik durumumuz arttıkça, imkanlarımız arttıkça ne kadar profesyonel insanlarla sizlere hizmet verdiğimizi bir kez daha göreceksiniz diyorum.
Sar belinde belinde, kaydanı yedi kere, kaydanı yedi kere. Selamı selamı, yine soyunacak. Bunun başına suyun kaynadısı. Bir kere bakmayla boyanmışsın. Bellerini bana inatla. Kapısında gör gece, tüfeğimde derece, tüfeğimde. Evet, şöyle beş dakika bir horon yapalım.
Horonu bağlayalım horonu. Önlerini sen yap abi.
Evet değerli misafirler.
İşte yola çıktım Trabzon'dan ve buraya geldim. Bu arada biraz sesini alalım.
Yufkamız, köftemiz, her şeyimiz bunda. Teslimimiz. Yanma üstüne yanma. Giymiş elbisesini yanma üstüne yanma. Aha aha gördün mü?
Kendinize iyi bakın, iyi eğlenceler. Merhabalar. İyi eğlenceler. Horona mı kalktık? Horona mı kalktık? Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. İyi eğlenceler.
Müdürü Namık Alkan. Doğru değil mi efendim? Ve Yusuf Sami Kefeli. Bu sene Ramazan'ı davet edin lütfen.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. İyi eğlenceler. Var mı isteğiniz? Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Çift dallara ufak dallardan bir Hoş bulduk. İyi eğlenceler. Nasıl gidiyor? Eğleniyoruz, güzel.
Çekiyorum.
Birazdan bir horon geliyor birazdan. İşte bu horon. Aşağıdan yukarı boya yeşile boya. Aşağıdan yukarı boya yeşile boya. Sen dinlesin beni bu sedan. Kollara yarım saat, kollara, kollara yarım saat, yarım saat.
Bugün Atakum Belediyesi'nin yapmış olduğu festivale, Fındık Festivali'ne geldik. Çok eğlendik. Atakum Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.
Evet, biz geçen sene de buradaydık. Çok güzel böyle aktiviteler, değişiklik oluyor köy insanına, aynı zamanda dışarıdan katılımcılarına. Yani bu tür aktivitelerin devamını bekliyoruz. Katılımcılar için teşekkür ederiz. Yani katılanlar da sağ olsun, bayağı bir kalabalık. Ee, başkanımıza yardımcı olan, her türlü aktivite sağlayan herkese teşekkür ederiz yani.
Evet, eğleniyorum. İyi ki böyle bir etkinlik yapılmış. Çok mutluyum.
Etkinlik çok güzel. Biz bu köyün yerlilerindeniz. Uzunca bir süre bu etkinlikten mahrum kalmıştık. Tekrar bu vesileyle etkinliğin devam etmiş olmasından çok memnunuz. Çok da güzel oldu. Hava da serin. Herkesi bekliyoruz, davet ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Etkinlik güzel geçiyor. Yerimiz çok güzel. Vesile olan Atakum Belediye Başkanı ve bizim dernek Şalpazarı Asarlar Derneği olarak gerçekten çok memnunuz.
Ve bunun devamını istiyoruz. İnşallah devam eder. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Güzel eğlencemiz, yerimiz çok güzel.
Biz şimdi fındık festivali yapıyoruz ama bizim bizim köyde fındık yok. <laughs> Çok rahatlık var bizde. Şimdi de horon da büyük. Hop hop ah ah ah.
Köyümüzde yapılan bir şenlik.
Evet arkadaşlar.
Bizde ne kadar da fındık olmadıysa bu sene güzel bir şenlik. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Güzel, vatandaş eğleniyor. Oldukça güzel yani. Katılım oldukça fazla.
Kim abi?
Sanatçılarımız var.
Esen Uzunlar.
Köyün bir gelenek, geleneksel hale geldi.
Yağmur Dernek efendim.
Güzel bir şekilde memnunuz yani.
Başkan biraz çabuk.
Allah razı olsun yapanlardan, emeği geçenlerden hepsine teşekkür ediyoruz.
Kurban olayım.
Alkış yok mu uşaklar Buğra ile Serkan'a? Anladım işi boşa. Bir iş var hesap sana, gelirsin koşa koşa.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bu değerli sahnede sanatçı arkadaşlarımızı, kemençe üstadlarımızı, solistlerimizi ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz. Bu güzel günde emeği geçen tüm çalışanlarımıza, tüm personelimize, kolluk kuvvetlerine, zabıtamıza, emniyetimize, jandarmamıza, standlarda emeği geçen tüm kadınlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Festivale emeği geçen Erkan Başkanım ve dernek başkanlarım olmak üzere hepsine şükranlarımızı sunuyoruz. Var olun, sağ olun, iyi eğlenceler diliyorum.
Şimdi e, burada çok güzel bir ortam var. Geçen yıl da e, geçen yıl birincisini yapmıştık. Bu yıl ikincisiyle e, devam ediyoruz. Geleneksel hale getirdik. E, emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Bundan sonra hep beraber e, nicelerini yapmak dileğiyle herkese teşekkür ederiz.
Başkanıma da plaket.
Kar yağar ağar ağar, karıştık boranlara. Ne cevap vereceğimi ben seni soranlara. Dostum musun yoksa sevgili misin? Unutur muyum seni, deli misin?